Hı. Babanın sucuğunu özellikle göster oğlum. Yaklaştır.
Böyle.
Hacı Halim şuna bir bak ya.
Baba.
Allah'ın seversen. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. İki çubuk da yap bölüşürüz ya. Siz yiyin, ben yemeyeyim tek.
Üf. Dede nasıl gidiyor?
Efendim oğlum. Mükemmel. Şun daha güzelliğe bir baksana. Köz altta. Bak iyi bak şuraya çek oğlum. Alttaki köze bak of of. Ekmek ısı. Taş koyayım mı bir tane? Ah. Ne sen ne kadar adisin la.
<laughs>
<laughs> Yaklaştır getir. Getir getir.
Üf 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 üf.
Ah. Vay vicdansız. Şişi unutmuşuz. Alıç şıvgını alıcın yaşından kestim, güzel bir şiş yaptım bak ne güzel.
Yeter ki diyor.
Yeter ki doğada bize yaşam olsun.
Evet.
Bu da çayımız.
Ekmeklerimiz közde.
Mantarlarımız.
Tamam.